Bugün gün birlik günüdür. Bu çağrıyı yapmak çok kolay. Birlik günü diye. Sürekli Beşiktaş'ta birlik günü, gelin birleşelim, gelin bir olalım diye açıklanır ama belli noktalardan sonra insanları itibarsızlaştırmak, değersizleştirmek Beşiktaş'a yapışmış bir durum. Beşiktaş'ın başka, eski başkanına neler söyleniyor? Beşiktaş'ın mevcut başkanına, görevden ayrılmayan başkanına neler söyleniyor? Beşiktaş'ta Fikret Orman'dan bahsediyorum. Şenol Güneş'ten bahsediyorum. Sayın Hasan Arat'tan bahsediyorum. Sergen Yalçın'dan bahsediyorum. Beşiktaş kulübünün değerlerine, kendi içinden çıkmış isimlerine, başarılı olmuş isimlerine bu kadar itibar suikasti yapan başka bir kulüp var mıdır ya kendi içinde? Vallahi billahi yoktur. Beşiktaş kulübünün içine nefret tohumlarını ekenler bir bir uzaklaşsın. Şu kulüpten bir bir uzaklaşsın. Herhangi bir Beşiktaş'a faydası olmayan herkes uzaklaşsın. Bu içinde bulunduğumuz durumdan bağımsız söylüyorum bunu. Nereye çekilirse çekilsin. Sosyal medyasındakinden yöneticisine, muhalefetinden iktidarına. Beşiktaş çatısı altında. Beşiktaş çok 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 büyük bir kulüp. Beşiktaş yani geçen sezon altı yedi tane hoca değiştirdi. iki kupa aldı. Doğrudan rakibini yendi yani beş gollü. Beşiktaş bugün başarısızdır. Yarın başarılı olur. Beşiktaş'ı diğer kulüplerden ayıran en önemli özellik kısa süre içerisinde toparlayabilmesi. Çünkü yüz yılı aşkın bir camia, bir kuruluş, milyonlarca taraftarı olan bir kulüp. Gün sözde birlik günü değil, gerçekten birlik olma günü. Artık insanları değersizleştirip itibar suikastı yapılması bir kenara bırakılsın. Bu Beşiktaş'ın menfaatleri için önemli.
Değindiğim nokta çok kıymetli. Şimdi genelde herhangi bir kulüpte, özellikle büyük kulüpler için söylüyorum bunu. Yönetimsel anlamda, sportif başarısızlık anlamında bir duruma, bir noktaya gelindiğinde çıkan sesler hep şu yönde olur. Efsanelerimize dönelim, özümüze dönelim. Bu insanlarla birlik olup bu kötü günlerden çıkalım. Ama şimdi gelinen noktada bu efsanelere dönülüyor. Sayın Başkan Hasan Arat'ın mottosu neydi? Şeffaflık ve efsanelerle yol ayrımına gelinse dahi iyi bir şekilde yol ayrımıydı. Ama şimdi gelinen noktada ortada dönüp yardım isteyeceğiniz efsanelerin yüzüne bakamayacak duruma geliyorsunuz. Bu nokta gerçekten içler acısı. Şimdi Sayın Samet Aybaba yarın açıklamalarda bulunacak. Bu akşam Hasan Arat görevden ayrıldıktan sonra veda açıklaması yapacak. Kim bilir Samet Aybaba konuştuktan sonra biz bilmediğimiz neler duyacağız.
Samet Hoca, Samet Aybaba, ben kendisiyle konuştum.
Hı hı.
Yarın yapacağı açıklama Beşiktaş'ın yakın tarihine ışık tutabilir, yakın tarihinin seyrini değiştirebilir. Bazı belgelerden bahsediliyor. Ne olduğunu bilmiyorum. Samet Hoca açıklarsa öğreneceğiz. Transferdeki problemlerden, yaz transfer, Ocak transfer döneminden yaz transfer dönemine kadar olan süreçteki bazı problemlerden bahsediliyor.
Transfer operasyonu içerisinde yapılan aksaklıklardan bahsediliyor. Bazı yöneticilerle ilgili de bazı şeyler açıklayacağı söyleniyor. Gün herkes eteğindeki taşları döksün. Herkes eteğindeki taşları döksün. Kim ne yapmış, kim ne etmiş öğrenelim. Karnından hiç kimse konuşmasın. Eğer Beşiktaş'ta bir problem varsa bugün konuşulsun. Beşiktaş'ın camianın önünde e, gelenleri, Beşiktaş kulübünü bir adım daha öteye nasıl götürebiliriz diye ben artık sıkıldım ya. Ben dört yıldır hoca haberi yapıyorum. Ben dört yıldır yönetim haberi yapıyorum. Yönetici istifa etti mi? İki ayda bir yönetici istifa haberi yapıp üzerine konuşuyoruz. Sabah dokuzda mesaimiz başlıyor. Gece bitmiyor. Sürekli olumsuzluk konuşuyoruz. Ben de istiyorum Fenerbahçe Galatasaray muhabirleri gibi bir şey yapmak, şampiyonluktan bahsetmek, önemli oyuncu transfer haberlerini söylemek, şampiyonluk kutlamaları. Ben iki bin yirmi yılında A-Spor'daydım. Hiçbir olumsuzluk yoktu. Takım şampiyonluk yolunda ilerliyordu. Beşiktaşlı gazetecilerin hepsi, Beşiktaş muhabirlerinin hepsi şampiyon olmasını ister. Ben de bunu istiyorum. Bunun için ne yapılması gerekiyorsa bugün Beşiktaş kulübünün menfaati için tüm herkesin artık bir şeyler yapıp taşın altına elini koyması gerekiyor. Gün öyle bir gün. on bir ay önce yapılan seçimin ardından işin bu noktaya geleceğini biri bana söylese yemin ederim ki inanmazdım. Gerçekten inanmazdım.
Sanki en kötüsü geçtiğimiz sezon yaşanmıştı. Ee, o noktadan sonra yeni bir başkan geldi, yeni bir yönetim geldi. Tamam, dibi gördük. Bundan sonrası yükselme devridir diye düşünmüştü muhtemelen Beşiktaş camiası veya spor severler de Beşiktaş'ta daha kötü ne olabilir ki diye düşünmüştü. Çünkü hiç yani ne Beşiktaş tarihinde ne de e, futbol tarihinde belki de bu kadar arka arkaya hoca değişimi, teknik direktör değişimi profesyonel bazda yaşanmamıştı. Beşiktaş bunu yaşadı. Yeni bir yönetim geldi. Bundan sonra artık e, kötü günler geride kaldı, sırada daha iyi günler var bakış açısıyla yaklaşılmıştı ama öyle olmadı.
Sayın Başkan Hasan Arat'ın istifasının ardından Beşiktaş Yönetim Kurulu'nda bazı istifaların da geleceği konuşuluyor.
Evet, Sayın Tevfik Yaman Türk de e, benzer bir ifade kullanmıştı.
Sayın Başkan Hasan Arat'ın ardından ilerleyen saatlerde e, bazı yönetim kurulu e, üyelerinin de istifa edeceği, bu dakikadan sonra e, yani öğlen yayına başladığımız anla bugün arasında fark var. Olmaz denilen her şey olabilir. E, çok enteresan bir süreç Beşiktaş'ı bekliyor.
Olağanüstü seçim kararı da gelebilir bu bağlamda tabii.
E, onu onunla ilgili bir şey söyleyemem. Kaç kişi olur, ne olur ama bazı yönetim kurulu üyeleri istifa edebilir.
Hı hı. Evet, bu da <clears throat> ihtimaller dahilinde. Ya Sercan'ın dediği gibi kişisel çıkarlar çatışınca, çıkar çatışmaları oluşunca sezon başındaki güzel, umutlu tablodan şu anki kaotik tabloya geldik ve kimse mutlu değil. Yani kimse kazanamadı. Sonuçta yine kaybeden Beşiktaş oldu Murat.